Namaz için neden abdest alıyoruz? Namaz, Müslümanın Allah'a en yakın olduğu andır. Allah'ın huzuruna çıkmadan önce hem bedenimizi hem kalbimizi temizlememiz gerekir. İşte bu yüzden namazdan önce abdest alırız. Birinci abdest temizliktir. Abdest almak öncelikle temizliktir. Yüzümüzü, ellerimizi, ayaklarımızı yıkayarak hem bedenimizi temizleriz hem de ibadete hazırlanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Temizlik imandandır. Tirmizi, Taharet 1. Yani temizlik Müslüman olmanın bir gereğidir. Abdestli bir Müslüman hem dışını hem içini temiz tutar. İkinci abdest ruhumuzu arındırır. Abdest sadece suyla yıkanmak değildir. Aynı zamanda günahlarımızdan arınmak demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Bir kimse abdest aldığında yüzünü yıkarsa, gözleriyle işlediği günahlar suyla birlikte akar. Ellerini yıkarsa, elleriyle işlediği günahlar akar. Müslim, Taharet 32. Yani her abdestte hem bedenimiz hem kalbimiz temizlenir. Su günahlarımızı da beraberinde götürür. Üçüncü abdest Allah'ın huzuruna hazırlıktır. Namaz Allah'la konuşmak gibidir. Öyle bir buluşmaya giderken elbette temiz ve saygılı olmalıyız. Abdest bizi Allah'ın huzuruna çıkmaya hazırlar. O an sadece Rabbimize yöneliriz. Abdest alırken niyet ederiz. Allah rızası için abdest alıyorum. Bu niyet yaptığımız işi ibadete dönüştürür. Dördüncü abdestli olmanın fazileti. Abdestli olmak Müslüman için bir huzur kaynağıdır. Abdestli kişi meleklerin duasına mazhar olur. Kıyamet günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini abdest izlerinden tanıyacaktır. Ümmetim abdestin parlayan izleriyle çağrılacaktır. Buhari, Vudu 3. Bu yüzden sadece namaz için değil, her zaman abdestli olmaya gayret etmeliyiz. Abdest, namazın anahtarıdır. Abdestsiz namaz olmaz. Ama abdest sadece bir şart değil, aynı zamanda Allah'a yaklaşmanın bir yoludur. Abdest alırken şunu düşünelim. Şu anda sadece suyla değil, Allah'ın rahmetiyle yıkanıyorum.